Havaların soğumasıyla birçok mahallemizde artık doğalgaz var. Doğalgaz artık çok yaygınlaştığı için evlerimize ısıtma aracı olarak kullanıyoruz. Dikkat, doğalgazda tasarruf etmek için birkaç önerimiz var kullanıcılara. Bunların en başlıca sebebi, öncelikle şunu açıklayalım. Doğalgazı şofben olarak düşünün. Kombide bir havsa var, suyu ısıtan. O ısıttığı suyu yine kombinin içerisine pompa aracılığıyla odalara basıp ısıtmayı sağlıyor. Odalara basarken, ısıtmayı sağlarken tasarruf edebilir miyiz? Evet, bir müşteri tüketici olarak %30, %40 tasarruf yapabiliriz. Bunun en başlıca sebeplerinden bir tanesi doğalgazın yılda bir defa olmak üzere muhakkak klima temizliği gibi doğalgaz petek temizliği yapmamız lazım. Peteği temizledikten sonra fazla kullanmadığımız fuzuli odaların peteklerini tamamen kapatıp ısıyı diğer odalara aktarabiliriz. Eğer ne kadar fazla odanın peteği çalışırsa ısı o kadar fazla yayılır, kombi o kadar fazla çalışır. Bu da elektrik ve doğalgaz sarfiyatını arttırır. Biz burada önemli olan sadece en çok kullandığımız, en az iki oda olmak üzere en çok kullandığımız alanların peteğini açmak. Peteği açtığımızda da oda içerisindeki peteğin ısısını full açmamız lazım. Odaya daha etkili olması için. Kimisi odanın içindeki peteği kısmayla tasarruf yapacağını zannediyor. Öyle bir şey olmaz. Odanın içindeki petek her zaman full olması lazım. Peteklere ekstradan ortam ısısı diye bir aparat var. Onu taktıraraktan %10, %20 odanın daha iyi ısınmasını sağlayabilirsiniz. Normal ara ısısını kombiden yaparak sağlıyorsunuz. Önemli olan kombiye vermiş olduğumuz ısı ayarıdır. O da ortalama soğuk havalarda 40-45 derece arası değişiyor. Ne kadar fazla petek açıksa o kadar fazla odayı ısıtıyor demek. Alan ne kadar büyük olursa ısıtıcı alan da o kadar geniş olacağı için kombi daha fazla çalışır. Daha fazla çalıştığı için daha fazla elektrik ve doğalgaz tüketimi yapar. Biz petek sayımızı ne kadar azaltırsak, en az 2 olmak üzere ne kadar azaltırsak o kadar tasarruf etmiş oluruz. Ve en önemli noktalardan bir tanesi de kimisi var büyük odalara küçük petek takıyor, kimisi de küçük odaya büyük petek takıyor. Bu da yanlıştır. Her odanın belli bir ölçüsü, belli bir petek büyüklüğü vardır. Ona dikkat etmemiz lazım. Kombi çok fazla devreye girip çıkma şeklinde dur kalk dur kalk yaparaktan ömrünü kısaltıyor. Kombinin içerisinde pompaydı, ısıtıcıydı, birçok aksam var.
Sürekli devreye girip çıkması sonrasında bozulabiliyor. Daha çabuk bozulabiliyor. En az iki peteğin açık olması lazım. Zaten kombi klima gibi tek bir alana değil birçok alana aynı anda hükmedebiliyor. Ondan dolayı çalıştığımız alan, oturduğumuz alan veyahut da çocukların odası olmak üzere uzun vadede kapatmamak şartıyla açık kalabilir. Özellikle sabah saatlerinden öğlen vaktine kadar normal açılabilir. Öğlen kapatılıp saat 4 ile gece vaktine kadar açık kalabilir. Elimizden geldiğince güneşin olduğu zamanlarda kombiyi çalıştırmayıp güneşin ısısından tasarruf edebiliriz. Kesinlikle yılda bir defa kombi temizliğini ve petek temizliği olmak üzere yapılsın. Kombinin altında ufak bir filtre var. Kendisi ufaktır ama etkisi çok fazla büyüktür. Artı kombinin su bakımı var. Muhakkak kombinin ve peteğin temizlenmesi lazım. Bunu da normal çantacı dediğimiz hani dükkanı olmayan ama ekstradan bu işi yapanlar değil de birebir işin ehli olan, dükkanı olan servisler tarafından yapılması lazım.